Kürt sorunu, Arap sorunu, Arnavut sorunu, Türk sorunu yoktur. İslam milletinin parçalanmışlık sorunu vardır.
Her çağda şartlar ne kadar ağır ve umutsuz olursa olsun, inananlar için muhakkak bir Nuh'un gemisi vardır.
Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak. Tarih sussa hakikat susmayacak.
Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak. Halbuki bizden kurtulsalar vicdan azabından kurtulamayacaklar. Vicdan azabından kurtulsalar tarihin azabından kurtulamayacaklar. Tarihin azabından kurtulsalar Allah'ın gazabından kurtulamayacaklar.
Milletim uyan, kendine gel. Yeni bir sayfa aç, yeni bir çağ aç. Geçmişte birkaç kez çağ açmıştın. Yine açabilirsin, yine açabilirsin, yine açabilirsin.
Bir gül yetiştirmek için yaratılmışız. Şükür Tanrı'ya.
Geceye yenilmeyen her insana ödül olarak bir sabah, bir gündüz ve bir güneş vardır.
Bir diriliş eri olduğuma inanıyorum. Bir diriliş cephesi bulunduğuna ve kendimin de o cephede bir savaş adamı olduğuma olmam gerektiğine inanıyorum.
Umutsuzluk yok. Gün gelir, gül de açar, bülbül de öter.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır.
Müslüman, İslam'ı öyle diri ve sağ, canlı yaşa ki seni öldürmeye gelen sende dirilsin.